Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, Amerika'dan önemli gelişmeler var. Trump'ın darbe yapacağı daha da güçlendi. Kıymetli takipçilerimiz, elimize gelen son dakika bilgisine göre Trump'ın altı Ocak tarihinde Amerika'da başkanlık seçimini kazanan Biden'a karşı darbe yapacağını öğrendik. A B D Başkanı Trump altı Ocak tarihinde koltuğunu Biden'a bırakıyor. altı Ocak tarihi yaklaşırken Trump Twitter hesabından bir paylaşım yaptı. Yaptığı paylaşımında altı Ocak tarihinde hepiniz göreceksiniz ifadesini kullandı. Amerika'dan elimize gelen son dakika bilgisine göre Trump'ın başkanlığı Biden'a teslim etmek istemediğini öne sürerek şu ifadeleri kullandılar. Trump'ı tanıyanlar iyi bilir. Birincisi o, demokrasiye saygısı olmayan bir faşisttir. İkinci olansa psikolojik sorunları vardır. Kendisi kötü huylu biridir ifadeleri kullanıldı. A B D Başkanı Trump altı Ocak tarihinde hepiniz göreceksiniz mesajından önce şu ifadeleri kullanmıştı. Birleşik Devletler insanların oy verdiklerinden çok daha fazla oy aldı. Bu rezilliğin ayakta durmasına izin verilemez. Hile yapılan bir seçimdi. Bu seçim üçüncü dünya ülkelerinde bile kabul edilemez açıklamasını yapmıştı. Allah Türkiye yar olsun.